Merhaba arkadaşlar, Ensar'la Mutlu Anlar'a hoş geldiniz. Bugün birlikte iki tane çok kıymetli günü kutlayacağız. İlk olarak Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü her gün demek, çünkü annelerin hakkı ödenemez. Ben de anneme hediye olarak şiir yazdım. Siz de okumak istiyorum. Bütün annelere armağan olsun. Mucizem, sen ben düşünce yardım edersin. Sen olmazsan nasıl yürürdüm, nasıl konuşurdum? Canım anneciğim, iyi ki varsın. Sen benim en kıymetlim, kalbi çiçek dolu, güler yüzlü, gül dolu. İyi ki varsın canım anneciğim. Sevginle yeşerdim, şefkatinle büyüdüm. Anne demek mucize demek. İyi ki varsın canım anneciğim. Anne, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum oğlum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar, bütün Müslümanların Kadir Gecesi mübarek olsun. Size önce Ramazan özel videolarımda anlattığım Peygamberimizin hayatı ve dört halifeyi anlatmıştım. Bu kitapta o setin içinden bir tane kitap. Adı da Özel Gün ve Geceleri anlatan bir kitap. Şimdi size Kadir Gecesi'nin anlamını okuyacağım. Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimize gönderilmeye başladığı gece Kadir Gecesi denir. Bu gece Ramazan ayının son on gecesine gizlidir. Bu geceye yapılan ibadet ve dualar çok değerlidir. Kadir Gecesi'nin anlamı buymuş. Bir de Kur'an-ı Kerim'in yükseldiği, gönderildiği günmüş.
Gönderildiği, Evet.
Arkadaşlar e, biz e, Kadir Gecesi'nde namaz kılıyoruz, tesbih çekiyoruz, dualar ediyoruz. E, insan, Evet.
Bütün özel gecelerde oğlum.
Arkadaşlar, bir de Kadir Gecesi'nin duası da Allah'ım sen affedersin, affetmeyi seversin, affet Allah'ım beni, amin. Bu da duasıdır. Arkadaşlar, bütün e, dualarınız kabul olur inşallah. Hoşça kalın, benimle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.